Yasak Elma dizisi analiz videosuna hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde bizleri heyecan dolu sahneler beklemekte. Tüm dört sezonu bir kenara bırakın. beşinci sezonda Yıldız'ın ayakları üzerine basan ve çok akıllı bir kadın olduğuna şahitlik edeceğiz. Yalnız bu saatten sonra sessizliğini koruyacak ve aynı zamanda Çağatay ve Kumru'nun sonunu getirmek için elinden geleni yapacak. Bu arada şimdiden sizlere haberini vermiş olalım. Dizimize iki yeni oyuncu katılacak. Birisi Doğan'ın eski sevgilisi olarak, diğeri ise Yıldız'ın avukatı olarak, Yıldız avukatı ile birlikte çok güçlü bir sürece girecektir. O arada dizimizin bir diğer bomba haberi ise, tahminlerimize göre Kumru, çok geçmeden hamile kaldığını öğrenecek ve böylelikle Çağatay büyük ikilemde kalacaktır. Kumru'nun hamileliği herkesin hayatını darmadağın edecektir. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.